Merhabalar. Argevim Bilişim Teknolojileri Satış ve Pazarlama Departmanı adına sizlere temassız ödeme seçeneklerimizi tanıtacağım. Temassız ödemeler için mobil uygulamanız üzerinden hızlı bir şekilde ödeme gerçekleştirebileceğiniz gibi işletmelerde bulunan QR kodları taratarak veya müşterilerinize SMS ile ödeme linkini göndererek ödeme gerçekleştirebilirsiniz. Birçok farklı sektörde kullanılan temassız ödeme seçeneklerinin en aktif kullanıldığı sektörlerden biri de restoran, kafe, oto yıkama ve perakendede yer alan diğer temassız ödeme seçeneklerini kullanan mağazalardır. Bu örneğimizde sizlere bir restoranın internet sitesi altyapısına entegre ettiğimiz temassız ödeme sistemini tanıtacağım. İnternet sitesi içerisinde yer olan yönetim paneline girdikten sonra müşterimiz telefonda almış olduğu bir siparişin detaylarını SMS ödeme detay ekranına gelerek girişini gerçekleştirir. Sipariş tutarını girdikten sonra değişiklikleri kaydettiği an itibariyle müşteriye bir SMS gider ve müşteri SMS üzerinde gelen linki tıkladığında online temassız ödemesini gerçekleştirmiş olur.
Panel üzerinden müşteriye gönderilen SMS ile müşteri SMS içerisinde yer alan online linke dokunarak ödemesini sanal POS üzerinden kredi kartıyla veya başka bir ödeme kanalı üzerinden gerçekleştirebilir.